Herkese merhaba, ben Nurullah. Bu videoda bir mamut, bir kaplan, bir tembel hayvanın maceralarını anlatan serinin ikinci filminin incelemesini yapacağım. Yani Buz Devri 2 filminin incelemesi. Filmimiz ilk filmde canciğer kuzu sarması olan bu alakasız üçlünün yine kahramancılık oynamaya çalışmasını konu alıyor. Bu filmde Men abimiz çok dertli. Oğlum yıllardır mamut görmedim. Ya mamut nesli tükendiyse o zaman ne olacak? Ben o zaman kimle çiftleşirim? Kimle hoppa cuppa yaparım? Tabii sadece Manny değil, bizim gruptaki herkes dertli. Diego sudan korktuğu için kendi çapında bir sorun yaşıyor. Sid, ben hiçbir işe yaramıyorum. İki elimle bir siki doğrultamıyorum diye dertleniyor. Bu filmde de bu akılsız sincapın bir tane fındık için koşuşturmasını izliyoruz. Oğlum bir tane fındık için bu kadar koşmaya değer mi? Tamam biliyoruz fındık fıstık pahalandı ama bu kadar koşmaya da değmez. Bu kadar uğraşacağına git bir çerezciye yarım kilo fındık, 1 kilo fıstık, 10 liralık da sarı leblebi al. Günlerce doya doya ye. Paran yoksa ay başı ödersin. Çerezci de yavur değil ya. Bizim 3 silahşörlere dönelim. Bütün buz devrine sel basacağını öğrenen ahali bir gemiye binek Nuh'un gemisinin buz devri versiyonu yapalım diyorlar. Film boyunca da bizimkilerin bu gemiye gitmesini izliyoruz. Manny hala mamut neslinin tükendiğini kabullenememiş, dertli dertli düşünüyor. Oğlum ya gerçekten mamut nesli tükendiyse ne yaparım ben? Hep Elizabeth, hep Eleanor nereye kadar? Allah'ım bana bir helal süt emmiş dişi bir mamut gönder. Ne olur. Daha sonra Manny kendini keser sıçan sanan bu safsalak mamutla karşılaşır. Manny mamutun kadın olduğunu öğrenince daha da heyecanlanıyor, coşuyor, kuduruyor. Hani lan mamut nesli tükenmişti? Bunu diyen herkesi çağırın. Önce onları, sonra bu mamutu halledeceğim. Bu filmde aptal aptal takılan, rahatsız edici olan, hiçbir işe yaramayan bu iki keseri sıçanla tanışıyoruz. Keseri sıçanların ne özellikleri var peki? Biz keseriyiz ve sıçıyoruz. Oh yeah. İyi dedin kardeşim. Eyvallah bro. Film ilerlerken bir şey eksik gibi hissediyoruz. Ne eksik ne eksik derken filmin çakal karakterli kötü adamları sonunda gözüküyor. Bu Akbaba, Akbabalık yapacağının teminatını veriyor. Akbabalık isminin hakkını sonuna kadar vereceğine yemin ediyor ve Akbaba, Akbaba, ak olan bir baba türküsü eşliğinde pusuya yatıyor. Manny yıllar sonra dişi mamut bulmuşum, bırakır mıyım diyor ve hemen onu ormanın derinliklerine çekiyor. Tam kuytu köşeye çekmişken dişi mamut Eli, "Aa geçmiş hikayem, geçmiş hikayem" diyerek geçmişini hatırlıyor. Kızım başlatma geçmişine geleceğine, hazır boşu bulmuşken değerlendirelim. Ben bebekken kaybolmuşum ve keseli sıçanların yanına gelmişim. Beni onlar büyütmüş. He öyle mi olmuş? Çok iyi. Hadi işimize bakalım.
<laughs> Bence sen yapmak istemiyorsun, o yüzden bahane uyduruyorsun. Filmde Acun'un buz devri şubesi olan bu hayvan da var. Bakın şimdi bir yarışma yapalım. İki takım olsun. Siz gönüllüler olun, siz de gönüllü olmayanlar. Yarışmamızın olayı şu. Benden en çok ürünü olan kazanıyor. Hadi bakalım. Manny o iş yapamayacakları için üzgün ama yıllar sonra mamut görmüşüm. Bari iki lafın belini kıralım. Sence ben çekici miyim Manny? Evet evet, çok çekicisin. Olağanüstü bir çekiciliğim var. Araba olsan çekici arabası olursun. O kadar. Nerem çekici peki? Götün kocaman. Aa, gerçekten mi? İltifat ediyorsun. Yok yok, gerçekten kocaman. Devasa bir şey. Aşure kazanı Ramazan davulu gibi. İnanılmaz bir şey. Böyle bir göt bir tek sende, bir de Kim Kardashian'da var. O kadar. Ya Mini, seni çılgın şapşik seni. Oğlum uydurmuyorum. Böyle bir diyalog var filmde. Tabii ben biraz değiştirdim ama gerçekten de Manny götün kocaman diye iltifat ediyor. Kız da bu iltifat üzerine Manny'yi tokatlayıp polise şikayet edip donuna kadar soydurup dövdürmüyor. Hatta bu iltifatı beğeniyor bile. Belki böyle iltifatlar etmediğim için sevgilim yok. Neyse, benim kişisel ezikliğimi konuşmak yerine filmi konuşalım. Filmde karakterler yavaş yavaş yakınlaşıyor, arkadaş oluyorlar. Karakterlerin hikayeleri de ilerliyor ve onların gelişimlerini izliyoruz. Manny hala kızı ayarlamaya çalışıyor ama çok beceriksiz olduğu için kızı ayarlayamıyor. Hatta kendini kızdan soğutuyor. Bak Eli, sen kadınsın, ben erkeğim. Onunla işte. Hay hay hay. Ne diyorsun Manny, kafan mı güzel? İlla açık açık tüm çıplaklığıyla mı söyleyeyim? Sen kadın, ben adam. Biz yapmak çocuk. Hayvansın Manny. Sonra tartışıyorlar ve bir ayrılık yaşanıyor. Ama filmin sonunda klasik olarak barışıp birlik oluyorlar. Ve bu videoda böyle bitiyor. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Bay bay.